Bak, 88 bin sıralamayla bilgisayar mühendisliğinde birçok bilgisayar mühendisliği programlarına girebilirsin. Geçen sene bilgisayar mühendisliğinde bir tökezleme oldu. Ben bunun tesadüfi olmadığını düşünüyorum. Türkiye anlaması zor reaksiyonlar veriyor. Bundan 8-9 sene önce bilgisayar mühendisliği programları endüstrinin altındaydı. Ve ben buna anlam veremiyordum. Görmüyorlar mı diyordum yani teknolojinin nereye gittiğini. Sonra 4 sene kadar önce bilgisayar mühendisliği programları endüstriyi geçti. Tıptan öğrenci çekmeye başladı. Tıplar düştü, bilgisayar mühendisliği yükselmeye devam etti. Sonra geçen sene birdenbire ne oldu? Yani yapay zeka da çıktı halbuki. Bilgisayar mühendisliğine talep düştü ve bunun en büyük etkisi elektrik elektronikte görüldü. Çünkü bilgisayar mühendisliğinin kuyruğuna yapışıp giden bir bölümdü elektrik elektronik. Elektrik elektroniğin içinden çıkmıştır bilgisayar mühendisliği. Bu sene ben bu düşüşün sürmesini bekliyorum. Bilgisayar mühendisliği programlarının kontenjanları azaltılmadı ama başka mühendisliklerin kontenjanlarının azaltılması bilgisayar mühendisliğine baskıyı arttırabilir. Dolayısıyla geçen seneki taban puanlara hiçbir zaman çok güvenmeyeceksin. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Hemen baktım burada. MÜDEK akreditasyonu olan bir üniversite Kadir Has. Burada 88 bin sıralamayla %65 burs geliyor sana. Çünkü bakın Kadir Has'ın hoşuma giden noktalarından bir tanesi de bu. Tercih burslarını birçok üniversite, abi bizi tercih et biz sana burs vereceğiz. Kadir Has'ta öyle değil. Sıralamana göre veriyor bursu. Tamam mı? Yani sıralaman ne kadar yüksekse o kadar yüksek burs alıyorsun. Dolayısıyla taraklayarak alıyor. Dolayısıyla daha erişilebilir oluyor ve sınıf içerisindeki o karışım da biraz daha Türk toplumunu temsil eder hale geliyor. Her puan grubundan öğren işte 100-125 bin aralığından bir grup, 125-150 aralığından bir grup. Mühendislikte belki 150'nin üstüne çıkmaz. Çıkarsa 150-200 aralığından bir grup vesaire. Kuvvetle tavsiye ettiğim bir program olur, eğer para vermeyi gücün varsa.